Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Bu dersimde sizlere Window Function fonksiyonlarından bahsetmeye çalışacağım. Ee, arkadaşlar Window Function fonksiyonları S Q L'in içinde güçlü fonksiyonlardır. Yani en basitinden birçoğunuzun bildiği sum, average, count, min, max gibi işlemler bile Window Function fonksiyonları olarak geçer. E, Bunlara ek olarak e, birkaç taneyi göstereceğim. Diğerlerini sadece yazıp e, ne olduğunu bilin yeter. Yani kendiniz araştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, bunlar zaten bizim bilindik fonksiyonlarımız. Yani genelde bunlar e, T S Q L'den herkesin bildiği, ilk etapta öğrendiği fonksiyonlar. Çünkü çok sık kullanılıyor. Ama onlarla beraber Row Number, Dense Rank, Rank, NTile, işte Lead, Lag, First Value ve e, Last Value gibi e, fonksiyonlar da var arkadaşlar. Gömülü fonksiyonlar. Bunlar da e, önemli fonksiyonlar. Çok bilinmiyor ama gerçekten çok kullanılıyor. Onun dışında alt tarafta da yine olanları da yazdım. Çok da kullanılan e, cinsten olanlar değil arkadaşlar. Şimdi biz burada en fazla kullanacağımız, e, daha doğrusu en çok kullanılanları göstermeye çalışıyorum. bir Row Number, iki Lead, Lag, Rank, Dense Rank, NTile, First Value ve e, Last Value. Bunlardan bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi e, parça parça ne olduğunu göstermeye çalışayım. Şimdi ben bunların hepsini hızlıca bir yorum satırı haline getirip önce bir fonksiyon e, tablomuzun ne olduğuna bakalım. Şöyle tablomuzu çalıştırdım. Zaten bu Common Table Expression'ların ne olduğunu biliyorsunuz. Direkt bildiğin dosyayı alıp burada gösteriyorum. Maaşa göre sıraladım. Şimdi arkadaşlar, personel tablomun içinde on bir tane kolon varmış ve bu on bir kolonu şu an ben maaşa göre sıraladım. Maaşa göre, yani tabi A S C'ye göre sıraladı tabii ki de bunu. Sıraladım. Şimdi arkadaşlar bakın, bin lira maaş alan, iki bin, iki bin, beş bin, dokuz binler ve on iki binler maaşlar var. Bunları sıra, sıraladı gördüğünüz gibi. Ve bu kişilerin Selim, Ramazan, Yavuz gibi, Müge gibi, Engin gibi kişilerin bir de iş yükü var. Bu iş yüklerine göre bakalım biz bu var olan e, window function'larla neler yapabiliyoruz, onları göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, birinci en fazla kullanılan row number arkadaşlar. Row number'ın e, olayı şu. Siz row, row number'da gelip over partition by maaş, daha sonra iş yüküne göre sırala deyince şunu yapıyor arkadaşlar. Maaşa göre gruplayacak. Bakın mesela bu bir grup. Bu tek başına. Pardon, bu ikisi bir grup. Sonra bu tek başına. dokuz binden dört tane var. on iki binden iki tane var. Bunların her birini bir grup olarak maaşa göre, yani group by yapacak ve iş yüküne göre de sıralayacak. Yani iş yüküne göre sıralayıp e, bir unique I D verecek birden başlayan. Row number bunu yapıyor. Mesela şimdi bu ikisi için ne olacak? İş yükü yedi yüzden başladığı için birazdan bunun karşısına bir, bunun karşısına iki yazacak. Yavuz için mesela e, Descending dediğimiz için pardon, burada tam tersi olacak da. Yok, gerçi burada doğru. Burada ise mesela Yavuz ve Müge için ne yapacak? İş yüküne göre sıraladığı zaman e, tersten sıraladığı için bin iki yüz Müge'ye bir atacak, Yavuz'a iki atacak. Daha sonra mesela bu tek başına olduğu için buna bir atmasını bekliyorum. Örnek bakın burada dört tane var. Ufuk, Fatih, Ayça, Abdullah diye. E, bunları da tersten sıralayıp seksen, yetmiş, altmış için Abdullah'a bir, Ayça'ya iki, Fatih'e üç, Ufuk'a dört verecek. Ama mesela sallıyorum ikisi aynı olsaydı, Fatih'le Ufuk aynı olsaydı, her ikisi de altmış olsaydı o zaman da e, şeyine göre herhangi birine verecek arkadaşlar. Fark etmiyor yani biri üç, biri dört olacak. O an random. Çünkü unique olmak zorunda. Yani gelip de bir, iki, üç, üç yapmaz row number. Unique olmak zorunda. Şimdi çalıştıralım bir görelim. Çalıştırdım bakın. Burada zaten row number diye ismini vermiştim. Bakın şimdi görüyorum arkadaşlar. Selim Ramazan'ı descending tersten sıralamış ve gördüğünüz gibi Selim'e bir vermiş. Ramazan işte Müge ve Yavuz için bakın iş yüküne en yüksek olandan devam edip Müge'ye bir vermiş. Gördüğünüz gibi buradaki birlerin hepsi en yüksek olan. Abdullah bak seksen, Çağatay iki bin beş yüz, diğeri ise bir. Mesela aşağıda gelip de burada row number'ını işte bir derseniz böylece tüm en yüksek olanları bulmuş olursunuz. Gördünüz mü arkadaşlar? Ma- aynı maaş alanlardan iş yükü en yüksek olanları bulun diye bir şey dersek atılacak sorgu aslında ilk etapta budur. Direkt maaşa göre sırala, iş yükü en yüksek olan gelsin. En aşağı olan gelsin derseniz bunu tersten sıralarsınız bu kez. Bakın bu kez de maaşı aynı olup iş yükü en az olan kişiler geldi. Yani burada e, Ufuk dokuz bin lira maaş almış ama en az iş yükünü o yapıyormuş. Oysa ki tersten sıralasaydık kim geliyordu? Abdullah geliyordu. Yani row number'ın mantığı bu arkadaşlar. Her biri için ayrı bir e, unique verir ve bu unique dediğim gibi ikisi altmış bile olsaydı random herhangi birine verirdi. Şimdi geldim row number'ı kapatıyorum. Lead'e geliyorum. Arkadaşlar lead'in mantığı da şudur. Lead şunu yapar. Maaşa göre gruplayacak. İş yüküne göre sıralayacak. Bak A S C'ye göre yani beş yüzden yedi yüze göre. Daha sonra bunların içinde arkadaşlar lead'in mantığı şu: tersten bir sonraki gelenin verisini yazacağız. Mesela mantık şu. Siz örnek veriyorum aynı iş e, yükünde. Hatta şurayı bir kapatayım. Ne demek istediğimi şöyle göstereyim. Bunu kapattım. Veri bir gelsin. Mesela burada dokuz bin olanları görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir dokuz bin maaş alan kişilerin iş yükü elli, altmış, yetmiş, seksen. Şimdi biz şunu istiyoruz arkadaşlar. Abdullah'tan sonra iş yükü en yüksek olan kişi kim?
Ayça'dan sonra iş yükü en yüksek olan kişi kim? Fatih'ten sonra iş yükü en yüksek olan kim? Ya da tam tersi. Fark eden bir şey yok. Lead ve Lag. İkisi zaten tam tersi çalışıyor. Biri kendinden önceki, biri kendinden sonrakini yapıyor. Lead kendinden önceki, Lead kendinden sonrakini yapıyor. Mesela şimdi ben bunu tekrar açıyorum. Açtım. Burada ne yapıyorum? Maaşa göre sırala diyorum arkadaşlar. Bakın bu maaşa göre sıralasın. İş yüküne, maaşa göre özür dilerim, gruplasın. İş yüküne göre sıralayıp sonra kendinden öncekinin verisini yazsın. Böylece siz aynı iş, aynı maaşa sahip olup da iş yük sırasına göre hangisinden sonra kim geliyor onu görebileceksiniz. Yani bunu artık kendi e, sorgunuza göre şekillendirebilirsiniz. Aa, benim de şöyle bir sorgum vardı. Bundan sonra şunların gelmesi benim için iyi olurdu deyip e, partition by'a maaşına göre artık ne gerekliyse onu yazabilirsiniz. Şunu bir çalıştıralım. Pardon. Şimdi ne olduğunu bir görelim. Arkadaşlar bakın, Ramazan ve Selim. Maaşa göre grupladım. İş yüküne göre sıraladım. Bakın ne dedim? Kendinden öncekini yazıyor. Şimdi lead ne demek biliyor musunuz? Lead şu demek. Tamam, ben buna göre grupladım. Buna göre sıraladım. Buraya ne yazayım? Buraya da o şahsın adını yaz diyorum. Yani hangisi onun adını yaz. Peki bu bir sıfır ne? Bu bir sıfır mantığı şu arkadaşlar. bir demek yani bir sonraki. iki demek iki sonraki. Şimdi birazdan daha iyi anlatacağım. iki sonrakini yaz. üç sonrakini yaz demek. Mesela şimdi ben burada ne, ne dedim? Ee, Selim ve e, şey, maaşa göre bin yaptı. Sıraladı. Daha sonra bakın kendinden önceki Selim'i yazdı. sıfır ne demek? Sıfırda eğer ki sonuç yani bulamazsan sıfır yaz demek. Bunu yazmazsanız null döner. Mesela bunu en iyi nerede anlayabiliriz arkadaşlar? Bunu en iyi yine şuradaki Ufuk, Fatih, Ayça, Abdullah'tan anlayabiliriz. Mesela arkadaşlar buradan baktığınızda şu, şu sonuca varabilirsiniz bakın. Abdullah için sıfır olmuş. Tamam mı? Bak Abdullah'tan önce kim var? Ayça var. Abdullah buraya yazmış. Bak Ayça Fatih'in karşısında yazmış. Ufuk'ta Fa-, e, Ufuk'un karşısında Fatih yazılmış. Bakın. Böylece şuradan şunu anlayabiliyoruz. Abdullah'tan sonraki en yüksek maaş alan kişi şey, e, Fa-, Ufuk'tan sonra en yüksek maaş alan kişi Fatih. Fatih'ten sonra en yüksek maaş alan kişi Ayça. Ayça'dan sonra en yüksek maaş alan kişi Abdullah. Abdullah'tan sonra önemli değil. Abdullah'tan sonrasının önemi yok. Zaten o sıfır kendisi yani gördüğünüz gibi. Bunu tersten yaparsam bu kez tam tersi olacak. En yüksek alan hani e, Ufuk olmayacak. Diğerleri sırasıyla olacak. Mantık bu. Buraya adı yerine maaşlarını yazdırabilirsiniz mesela. Ondan sonra en yüksek maaş alan kişi diye. Çalıştıralım mesela. Yine Ufuk, Ayşe, şuradaki dokuz binlere gelelim. Bakın. Kendinden sonraki en yüksek hepsi dokuz bin olduğu için e, sana dokuz bin yazacak da. Neyse biz yine adından devam edelim bence. Adı daha net bir bilgi veriyor. Mesela burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ben tutup bunu iki dersem yani Bir atla ikinciye gel dersem bunu çalıştırdığımda bakın Ramazan ve Selim için ikinci bir şahıs olmadığı için, yani az önce Ramazan'ı buluyordu. Bir sonrakini istiyorum. Yok. O yüzden sıfır bulamadığı için. Bakın Ufuk, Ufuk, Fatih, Ayça, Abdullah için de iki tane atla dedik. Bakın gördünüz mü? Atladı ve Abdullah ve Ayça'yı yazdı. Az önce mesela burada Abdullah yazıyordu. Şimdi bir, iki, ikinciden sonra yazmaya başladı ve vesaire vesaire. Artık bir mi atlamasını isterseniz iki mi, o tamamen sizin sorgunuza kalmış. Ben şu an burada biri gösteriyorum. Arkadaşlar hemen arkasından lag'i de, gö- lag'i de gösterebilirim. Şöyle enterlayalım. Bu da arkadaşlar kendinden sonrasını e, alır. Tamam mı? Şunu kapatalım. Yani lead lag'le biraz tam tersi gibi çalışır. Mesela bakın. Sıraladım beş yüze göre. Ramazan beş yüz sıfır verdim. Sonra kim? Bakın Selim, bir sonraki Ramazan. Ramazan'ı buraya yazar. Mesela aynı şekilde yine Ufuk, buradaki Ufuk, Fatih, Ayça, Abdullah için örnek verelim. Bakın Ufuk'u kendinden sonraki Fatih'in yanına yazdı. Fatih'i Ayça'nın yanına, Ayça'yı Abdullah'ın yanına yazdı. Ufuk için ise sıfır yaptı. Bunu tersten sıralarsam, şöyle bunu sileyim. Bunu tersten sıralarsam arkadaşlar olay tam tersi olur. Az önce sahasındaki lead'e denk gelmiş gibi bir şey olur. Sıralayalım. Nerede? Ufuk, Fatih, Ayça, Abdullah. Bak gördünüz mü? Aynı mantıkta birazcık buna dönmüş oluyor. Bunları yani aslında tam tersi çalışır. Kullanışlı fonksiyonlardır arkadaşlar. Ee, birçok şeyde kullanmanızı sağlar. De- dediğim gibi mesela bir maaş hesabı yapacaksınız. Ramazan bu maaş skalasında dokuz bin skalasında en yüksek maaş alan kişiden sonraki en yüksek maaş alan kişi kim? Hani iş yüküne göre diyelim sıraladınız lan. Adam bin iki yüzde o işi yapıyor. Diğeri ise en yakın sekiz yüzde olup aynı maaşı alıyor vesaire vesaire. Bunu e, kendi sorgularınıza göre atabilirsiniz. Bunu kapattım arkadaşlar. E, daha sonra rank, rank ve dense rank fonksiyonlarımız var. Bunlar da arkadaşlar şöyle çalışıyor. Hatta ben ikisini çalıştırarak göstereceğim. Rank ve dense rank. Bunlar da arkadaşlar row number neydi? Unique veriyordu. Tamam mı? Her ne olursa olsun. Her iki e, sizin sıraladığınız iş yükü kolonu aynı bile olsa, her ikisi diyelim yüz yirmi oldu. Her ikisi üç yüz iş yükü. Herhangi birini random seçip diğerine bir yükseğini verir. Ama rank ve dense rank arkadaşlar şöyle çalışıyor. Şimdi bakalım. Bakın rank ve dense göre sıraladım. Şu an birebir aynı. Birebir aynı. Bakın birebir aynı. Burada arkadaşlar bakın şu yine Ufuk, Engin, Ufuk, Ayça'da bir farklılık oluşturmuş. Bakın rank şunu yapmış. Engin ve Ufuk gördüğünüz gibi şey pardon Engin Ufuk diyorum. Ufuk ve şu. Ha. Bakın arkadaşlar burada ne yapmış? Hop. Ufuk, Fatih, Ayça. Dense rank iş yüküne göre bölmüş. Yani keşke iş yükü aynı olan olsaydı. Aynı olan denk gelmediği için böyle yaptı. Şunu aynı olan bir tane e, ekleme yapalım o zaman. Şöyle bir ekleme yapalım arkadaşlar. E, örnek veriyorum. Ayça ile aynı şeyi alan Mehmet diye biri olsun.
Şöyle Mehmet olsun. Mehmet de yine dokuz bin alsın. İş yükü ise Ayça ile aynı olsun. Yani yetmiş olsun. Şuraya da iş yükünü de ekleyelim. İş yükü. Şunu bir ekleyelim. Dense ranklar arasındaki farkı daha iyi. Heh, şimdi daha net görünecek. Şimdi arkadaşlar bakın rank diyor ki Ufuk en düşük çünkü A S C yani Ascending'e göre sıraladık. bir, iki, daha sonra üç, üç deyip beşe atlamış. Dense rank ise bir demiş, iki demiş, üç, üç deyip dörde atlamış. Arkadaşlar bu ikisinin arasındaki fark şu. Rank sıralar. Bakın şöyle e, maaşa göre grup çekip iş yüküne göre sıralar ve bir numara atar. Bu numara bunun için farklı, elli için, altmış için de farklı. Bakın yetmiş iki tane var. Her ikisine de üç üç demiş. Tamam mı? Ama bir sonrakine ise beş demiş. Çünkü toplamda dört tane verdiği için bir sonrakine beş diyor. Yani bakın bir, iki, üç, dört, buna beş dedi. Rank böyle yapıyor. Dense rank ise bir, iki, üç, üç deyip devam ediyor. dörtten yani bir sonrakinden devam ediyor. Biri n artı bir diye gidiyor. Diğeri ise kaç tane koluma e, şey verdiyse, sıra verdiyse bir sonrakinden gidiyor. Yani Abdullah'a diyelim Abdullah'tan da aynısından olsaydı beş beş yapıp bir sonrakine bu yedi verecekti, bu beş verecekti, altı verecekti vesaire vesaire. Yani rankla dense rank'ın farkını buradan daha iyi anlamanızı sağlarım diye düşünüyorum. Yani bakın bir, iki, üç, üç ne oldu? dört tanesi de verdi. Buna beş verdi. Bu ise bir, iki, üç, üç, dörde gitti. Bu bir dahakine beş, beş verecek. altı, altı gidecek. Bu ise atlamalı gidecek yani. Bir dahakine beş verdiyse bir dahaki onun için ne olacak? yedi olacak mesela. Hani vesaire vesaire. Şimdi rank'ı da siliyorum arkadaşlar. Dense rank'ı da sildim. NTile mantığımız var arkadaşlar. NTile mantığımız da e, şöyle çalışıyor. Şunu söylüyorum. Diyorum ki partition maaşa göre grupla, iş yüküne göre sırala ve dört eşit parçaya böl diyorum arkadaşlar. Mesela bakın. Örnek veriyorum. Şu an burada Ufuk, Fatih, Ayça, Mehmet ve Abdullah için aynı. Bakın gidip ne yapmış? dört eşit parçaya bölmeye çalışmış bunlar. Bakın bir bir vermiş, iki üç dört vermiş. Gördünüz mü? Aslında bu ikisini bir grup gibi vermiş. Sonra iki üç dört toplamda dört oldu. Mesela bunu bire bire bir yapsaydım bunu ya da bir değil de beş yapsaydım mesela. Bu kez her birine bir, iki, üç, dört, beş, yani bu grubu beş eşit parçaya bölecek. Deneyelim. Geldim. Ufuk, Ayça, Mehmet, Abdullah için bakın bir, iki, üç, dört, beş verdi. Mesela bunu bir yapsaydım peki ne olacaktı? O zaman da her grup için Tek tek şey verecekti. Mesela bu gruba komple bir verecekti. Gördünüz mü? Mesela iki yapalım. iki yaptığımızda ise mesela bu grup bir iki olur. Çünkü iki tane var. Eşit bölecek. Mesela bu da aynı şekilde. Bu tek başına bir. Bu ise beş tane var. Bu beşini de eşit gruba bölmeye çalışacak. Büyük ihtimalle bir bir iki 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 şeklinde bir şey vermesini bekliyorum. Geldim. Şuradan bakın bir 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 gördüğünüz gibi. Şunu da bak iki iki, yani eşit parçaya bölmeye çalışıyor. Bunun mantığı da bu. Artık kendi sorgularınıza göre nerede kullanırsınız bilemiyorum. Daha sonra arkadaşlar first value ve last value mantığımızda da first value ise bakın maaşa göre sırala, şey maaşa göre partition yap, yani grupla, iş yüküne göre sırala, sonra ilkini al. Yani ne yapıyor? Buradaki maaşa göre e, grupladı, iş yüküne göre tersten sıraladı yedi yüz ve ilkini aldı, yani Selim'i. Böylece bunun yanında her ikisinin yanında da Selim yazacak. Selim bizim için ters sıradan ilki oluyor. Ascending yapsak Ramazan olacaktı. Mesela Ufuk yine şu dokuz binler için örnek verirsek ne olacak? seksene göre descending dediği için şu an hepsini Abdullah'ın almasını bekliyorum. Çünkü git maaşa göre grupla, maaş burada. İş yüküne göre tersten sırala ve ilkini al. İlkini Abdullah. O zaman bunların karşısına hepsini Abdullah yazacak. Şöyle bir çalıştıralım. Ne olduğunu daha iyi anlayalım. Bakın. Gördünüz mü? İlki bu olduğu için bu maaş grubun skalasına göre Selim'i hepsine yazdırdı. Bak Müge iki bin olduğu için bin iki yüzden iş yükü Müge'yi yazdırdı. Burada ne yapmış olduk? Burada da aynı maaş türünde e, iş yükü en yüksek olan ilk kişi kim Sor, sorusunu getirdik. Son kişi kim sorusu ise o da burada. Aynı mantık last value, yani sonuncuyu getir. Çalıştırdığımızda tam tersi. Burada Selimler çıkıyorsa diğerinde Ramazan'ın çıkmasını bekliyorum. Sonuncuyu al demek. Ama şimdi mesela şunu bir kapatayım. Orada kafanız karışmasın. Heh. Mesela arkadaşlar burada burada işte yaptığımda bak gördüğün gibi sıraladı. Descending'e göre sıraladı ve sonuncuyu aldı. Yani Ramazan'ı aldı. Buradaki mantık da bunun üzerine kurulu. İş yüküne göre bak. Aldı ve Ayça'yı aldı gördüğün gibi bak. Aynısı ikisi için. Buradaki mantık da arkadaşlar buna göre işliyor. Hani last value sonuncuyu al, ilkini al mantığı. Şöyle baktığınız zaman umarım hani az çok anlatabilmişimdir. Şöyle hepsini e, çalıştırdığımda tek tek görelim hızlıca. Hepsini çalıştığında tabii ki de ortada bir karışıklık oluyor ister istemez. Tam bunu net görmek daha zor oluyor ama yine bir çalıştıralım. Mantığını söylemiş oldum. Row number unique atar. Kesinlikle row number'da bir grubun içinde kesinlikle hepsi farklı olmak zorundadır. Lead de dediğim gibi arkadaşlar bir önceki, lag, lag bir sonraki.
Rank ve dense rank'ı anladınız artık. Biri atlamalı gidiyor, biri aynı. NTile eşit parça bölüyor. First ve last'ta ilk ve son değer alacak şekilde işlemler yapıyor. Bunlar arkadaşlar önemli window function fonksiyonlarıdır S Q L'de. Gerçekten row number, işte lead, lag bunlar çok kullanılan şeyler. Zaten bak bunları saymıyorum. Bunlar zaten çok fazla kullanılıyor. Şunlar çok az kullanılan şeyler. Yani sadece bilmeniz açısından yazdım. Ya da öğrenmek isteyen baksın. Ama bunlar gerçekten çok fazla kullanılan e, window function fonksiyonları. Bilmenizde kesinlikle yarar var. Özellikle mesela ben row number'ı çok fazla kullanıyorum. Duruma göre lead ve lag'i de çok kullanıyorum ama özellikle row number'ı ben gerçekten çok fazla kullanıyorum. Bunun çeşitleri de var. Araştırırsanız zaten görürsünüz başka nasıl kullanılabilen çeşitleri olduğunu. Benim anlatacaklarım arkadaşlar bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.